Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burada bir tane akvaryumumuz var. Bakın böyle bir tane akvaryum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar içinde ne balığı var diyorsunuz, zaten görmüşsünüzdür de burada bir tane hamile şey balıklarımız var. Neydi onun ismi? Hamile lepistes balıklarımız var. Gördüğünüz gibi iki tane. Ben bu türleri çoğaltacağım arkadaşlar. Ben bu. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Şu anüs bölgesinin altı zaten full hani siyah, kara. Bir de şişmiş balığımız arkadaşlar. Yani bu iki üç güne her türlü doğurur. Bu kuşun, ay bu balığımızın daha doğurmasına var arkadaşlar. Bu bunu yarın bir gün ben yavruluğumu alacağım arkadaşlar. Bu arada ben kendi ellerimle şöyle bir tane yavruluk yaptım. Yapabildiğim kadar yaptım arkadaşlar. Bu arada burada da bir tane köpek balığım var gördüğünüz gibi. Kaç santim diye sorarsanız arkadaşlar valla altı yedi santim herhalde. Bilmiyorum ama altı yedi santim herhalde. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, böyle bir tane köpek balığı. Bakın. Bir saniye, buradan gözükmüyor. Şöyle. Böyle bir tane köpek balığı arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir tane küçük bir tane Japon var. Bakın arkadaşlar, bu da böyle bir tane Japon arkadaşlar. Neden böyle bir karışık akvaryum kurdum? Arkadaşlar şu anda neden? Ee, ilk önce aslında bunu bu akvaryumda Japon kalıyordu arkadaşlar. Bu Japonumuz. Japon'un yanına işte köpek balığı aldım arkadaşlar. Köpek balığını bu arada yirmi beş liraya aldım. Köpek balığı hevesi ettim. Köpek balığı aldım arkadaşlar. Ondan sonra dedim ki ben bir üretime geçeyim. Üreteyim bir şeyler. Ondan sonra bir baktım aklıma geldi geldi. Ciklet mi alsam, şey mi alsam. Ondan sonra aklıma gelen ilk hayvan, yani ilk balık lepistes oldu arkadaşlar. Hemen ben de lepistes aldım. İkisini otuz liraya aldım. Yani tanesi on beş liradan geldi arkadaşlar. Ama yani her türlü şu balığımız, dur bir saniye, bu değildi. He, bu balığımız yarın bir gün her, her türlü her rahatlıkla yavrulayacak arkadaşlar. İnşallah ölmezse yavrulayacak. Şu anda bu bende üçüncü günler arkadaşlar ve güzel gidiyorlar hani. Bu arada bu her türlü yavrulayacak inşallah arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir akvaryumum var arkadaşlar. Fiyatını söyledim arkadaşlar. Bu köpek balığını arkadaşlar on beş ay yirmi beş liraya aldım bu köpek balığını arkadaşlar. Ondan sonra bu moli balıklarımızın tanesini on beş liraya aldım. Arkadaşlar bir de ben bir tane hata yaptım. Arkadaşlar ikisini de dişi aldım. Bu balıklarımızın ikisi de dişi ve hamile. Arkadaşlar bir tanesini en azından erkek alsaydım iyi olurdu. Ve arkadaşlar bu hafta kesinlikle erkek almaya gidiyorum. Çünkü erkek almam lazım. Erkek alamazsam arkadaşlar hani kötü olur. Ee, iki dişi bir erkek olur yani. Gördüğünüz gibi zaten arkadaşlar bunların yavrusunu alayım. Bu arada arkadaşlar bu lepisteslerimizi başka akvaryuma koyacağım.
Hani bu, bu hafta bunları da başka akvaryuma koyacağım. Şu anda bir tane daha akvaryumum var. Onun içine koyacağım. Şu Japon bu köpek balığıyla duracak arkadaşlar. Ve buradan taşıyacağım akvaryumumu. Bizim kendi odamıza atacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şeyleri götüreceğim ve yani mol, e, lepistesleri gideceğim. E, ayrı akvaryuma koyacağım. Ve arkadaşlar bir de bunlara erkek alacağım. Yavruluğumuzu da ona takacağız. Köpek balığı, balığımız da burada arkadaşlar. Köpek balığımıza bakacağız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu akvaryumumuzun üstünü kapat, kapatı, e, kapatabilirsek kapatacağız arkadaşlar. Ben köpek balığı zıplıyor arkadaşlar. Buradan kaçar diye korkuyorum ama kaçmaz herhalde ya. Bilmiyorum arkadaşlar. Onu da yaparsak yapacağız. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi yani güzel. Gördüğünüz gibi hani ideal bir akvaryum. Ve balıklarımız da güzel yani. Köpek balığımız da var. İlk defa köpek balığı besliyorum. Yani bu arada Pegasus arkadaşlar köpek balığımız. Ee, ama yani güzel arkadaşlar. Ee, inşallah büyütebilirsek. Yani büyüdüm mü satarız ama arkadaşlar yani o kadar da çok büyüyene kadar bakamam. Ama arkadaşlar büyüdükçe akvaryum değiştireceğim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da işte böyle balıklarımız var. Arkadaşlar böyle bir video çekmek istedim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve destek etmeyi unutmayın. Böyle videolar istiyorsanız yorumlara like atın. Ay ay yorumlara like atın diyorum. Yorumlara yazın. Ee, tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz.